Türkiye TV'den herkese merhabalar. 26. Uluslararası Mobilya TÜYAP Fuarımızın bugün 3. günündeyiz. Evet, yanımızda çok değerli misafirimiz, değerli müşterimiz Efya Mobilya'dan Azim Bey'le beraberiz. Evet, Azim Bey, bugün 3. gün fuardayız. Duygu ve düşüncelerini, yorumlarını alabilir miyim?
Abi gayet güzel bir fuar olmuş. Kapak Center'ın Silka bölümüne geldik biz. Gayet güzel modellerimiz var. Teşhiriniz çok hoş olmuş. Sürekli çalışıyoruz zaten, bir sıkıntı yaşamıyoruz. O yüzden gelip yerinde görelim dedik.
İyi
Çok da memnun kaldık yani. Teşekkür ederiz ilginize, alakanıza da bu arada. Gayet de güzel ağırlıyorsunuz. Müşterimi de getirdim hatta. Kendisinin işleri vardı.
Oo, daha da güzel. Daha da güzel.
O yüzden dedim ki gelelim yerinde görelim. Daha hoş oldu.
En azından hem yeni renkleri, yeni trend modellerimizi
Aynen öyle. Çünkü katalogdan göstermekle yerinde görmek farklı oluyor. Dedik bari gelelim yerinde görelim. Bizim için de bir değişik bir deneyim olmuş oldu.
Tedarikçi firmamız Silka Kapak Center standımıza gelerek ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Son olarak neler söylemek istersin?
Valla Allah hayırlı etsin, gayet güzel olmuş. Umarım sizin için de gayet devamı ya da dönüşü güzel olur.
Evet.
Allah hayırlı işler güçler versin size.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bizi izlemeye devam ederiz. Hoşça kalın.